Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yasemin Öztürk. Bugün sizlere Onemore International'ın kataloğundan bahsetmek ve kataloğun içeriğini sizlerle paylaşmak için buradayım. Genelde biliyorsunuz ki Onemore International'ın ürünlerini videolarımızda, e, sosyal mecralardaki hikayelerimizde ve durumlarımızda paylaşıyoruz. Bugün bir farklılık yapmak istiyorum. Bu Onemore International'ın kataloğu arkadaşlar. İçerisinde ürünlerinden bahsediliyor. Onemore International yeni nesil network marketing ürünleri ile sağlıklı, enerjik ve mutlu hissedin sloganıyla başlıyor. Hemen içerisini açtığımızda en önemli ürünümüz, bizlerin de hep ama hep bahsettiği Painless Night Glue ürününden bahsediyor. Ee, ürünü kullanmadan önce bilmeniz gereken bilgileri burada anlatmış. Şöyle kırmızı Kore ginsengi, glukosamin, saponin, kalsiyum, magnezyum, potasyum, gümüş iyonları, germanyum ve bunların bütünü transdermal dalga teknolojisiyle üretilmiş. Bakalım burada neler, neler yazıyor. Bandın etkinliği ve vücuda uzun süre çıkmadan kalması için uygulanacağı bölgenin temiz, kuru ve tüylerden arındırılmış olması önemlidir. Bu duyuruyu yaptıktan sonra Onemore Painless Night Glue T T S teknolojisi antik otlar, mineraller ve elementlerin karışımını birleştirerek kaslarda ve dokularda enerjiyi oluşturur, oluşturur dipnotunu da vermiş. Burada glukosaminle alakalı bilgilerden bize bahsetmiş. Glukosamin denizlerde bulunan kabuklardan elde edilen amino şeker maddesidir. Eklemlerin çevresinde bir koruyucu görevi gören glukosamin dokuları oluşturan maddelerin bir parçası olarak görev alır. Eğer ki vücutta glukosamin eksikliği var ise eklemler tam olarak korunmaz ve sağlıklı kalamazlar. Burada kırmızı Kore ginsenginden bahsetmiş. Enerjiyi geri toplar, fiziki durumu düzeltir ve güçleştirir. Güç geliştirir, özür diliyorum. Sağlıklı kan hücreleri üretir, kan basıncını düzenler, kan dolaşımını ve formasyonunu yolunu kay- yoluna koyar. Çok özür diliyorum, telefondan ışık yansıması olduğu için okumakta güçlük çekiyorum. Zihni sakinleştirir, ruhu teskin eder, stresi düzenler, vücut sıvılarını yeniler, susuzluğu giderir, sindirim sistemine düzenleme yapar, akciğeri güçlendirir, vücuttan toksit atar, ödem atar, şişkinlik alır, testosteron ve libidoyu, libidoyu arttırır, antitoksin ve bağışıklığı yarı, ne? Yaratır.
Bağışıklık yaratır. Yaratır demek istemişlerdir ya da arttırır demek istediler herhalde. Evet, katalogdaki de yazım hatasını e, buradan vurgulamış olduk. Umarım düzeltirler. Belki de düzeltmişlerdir. Çünkü bu benim elimdeki bir altı yedi ay önceki katalog. Burada da birkaç tane daha kataloğum var. Aynı baskı mıdır bilmiyorum. Ama daha sonra onları da incelerim. Evet, on beş dakikalık deneyde netleştirelim. P N G kullanımı sonrası kan dolaşımı hızlanmaktadır. Yani P N G dediğimiz Painless Night Glue kısaltılmışı. Açıkça daha iyi bir kan dolaşımı sağlanır. Kan gelen yere can gelir sloganını da burada eklemişler. Onemore Painless Night G L U. G L U glukosamin demek arkadaşlar. Onu da buradan vurgulayayım. Ne diye hani merak edenler için. T T S teknolojisi insan vücudunun tüm hücrelerini desteklemek ve daha fazla enerji sağlamak için geliştirilmiştir. Kalp, damar, kardiyovasküler hastalıkların ve ağrıların ana nedeni zayıf kan dolaşımıdır. Daha fazla enerji, dayanıklılık, daha iyi konsantrasyon, zihinsel rahatlık, temizlik ve detoksif-, detoksifikasyon, sağlıklı hücreler, stres düzeyini azaltmak, sağlıklı uyku, metabolizmayı hızlandırma, bağışıklık sistemini güçlendirmek, cilt problemleri, fiziksel canlılık, cinsel fonksiyonu geliştirmek. Hemen diğer sayfaya geçelim. Diğer sayfada Slim Style ürününden bahsedilmiş. Bir saniye şöyle. Slim Style nedir? Hemen şöyle yapalım. Dengesiz beslenmeyi kontrol eden, metabolizmayı harekete geçirerek hızla dengeleyen, fazla beslenmeyi sınırlayan ve bu yüzden kilo vermenize yardımcı olan bu posta pulu büyüklüğündeki topikal cilt yüzeyine uygulanan bir banttır. Her paket otuz adet, adet bant içerir ve günde bir adet olmak üzere minimum bir ay süreyle omuz, sırt, bel ve bacak bölgelerine yapıştırılır. Günde birden fazla bant kullanıp daha sonuç, daha fazla, daha çabuk sonuç alabilir miyim? Hayır. Onemore Slim Style her bir yirmi dört saatlik süreçte en az on altı ila yirmi dört saat yapışık kalmak üzere günde sadece bir adet kullanılır. Her zaman olması gerektiği gibi sağlığınız ile ilgili her konuda herhangi bir şey kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Kesin sonuç alabilmek için En az bir ay süre ile kullanmalısınız. İdeal kilo hedefinize bağlı olarak dilerseniz bu süreyi uzatabilirsiniz. Her bir paket bir kişiliktir ve kullanım süresi toplam bir ay olan otuz adet bant içerir. Onemore Slim Style yağ yakar, aşırı beslenmeyi sınırlar, enerji sağlar ve böylelikle sonuca ulaşılır. Onemore Slim Style'ın amacı size doğanın hediyelerini ulaştırarak yardımcınız olmaktır. Ve sağlıklı bir yaşam için olmazsa olmazlardan olan dengeli beslenme ve spora bir anter, alternativite sunmak yerine sağlıklı ve mutlu bir yaşam için doğal bir destek sağlamaktır. Bazı bünyelerde nadiren kabızlık görülebilir. Çok ciddi hastalıkları olanlar, kalp yetmezliği olanlar ve tiroid bezi hastalıkları kullanmadan önce doktorlara danışmalıdır. Emzirme döneminin ilk altı ayında kullanılmaması tavsiye edilmekte olup altı ayını doldurmuş anneler kullanabilirler. Reg döneminde kilo verimi, verimi olmuyor. Bu süreç kullanım ortasına denk gelirse metabolizmanızın dengelenme sürecinin yarıda kalmaması için ara vermeden kullanıma devam ediniz. Ancak regl dönemi yakınsa ve henüz kullanıma başlamadıysanız bu dönemin bitmesini bekleyip daha sonra başlamak daha doğru olacaktır. Onemore Slim Style bir özelliği vücuttaki yağ birikimlerini acilen bulur ve bu bölgedeki yağları yakmak suretiyle kilo kaybına yol açar. İçerisinde şöyle spirulina, palmitol, tripeptit, L-karnitin, organik zingiber, officinale yani zencefil, yeşil çay, guarana, garcinia, gambogia içeriğindekiler de kısaca yazıyor. Evet, şöyle ilk anlattığım Painless Night Glue şu şekilde. Şu an bahsettiğimiz Slim Style kendisi bu. Şu şekilde. Bunları da göstereyim size. Evet. B on iki Plus. B on iki Plus gerçekten son zamanlarda da çok fazla duyuluyor. İnsanların en büyük kayıp olan vitamin özelliklerinden bir tanesi. Biraz fazla uzun, hemen bekletmeden geçeyim. Yeterli miktarda B on iki vitamini almak vücudun genel sağlığı için faydalıdır. Kan hücrelerinin temel yapısı B on iki vitamini sayesinde oluşur. Bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Hasta olunduğunda iyileşme sürecini hızlandırır. Merkezi sinir sistemini güçlendirir, hafıza problemlerinin oluşumunu engeller. Alzheimer hastalığı oluşumunu engellemeye yardımcı olur. Sindirim sistemi ve kalp sağlığı için faydalıdır. Karbonhidratların glikoza çevrilmesine yardımcı olur. Böylece vücuda gerekli olan enerjinin sağlanması sürecinde rol oynar. Hücre yenilenme sürecinde rol aldığı için cilt, saç ve tırnak sağlığında kritik öneme sahiptir.
Prostat, akciğer ve kolon kanserlerinden korur. Cinsel isteği arttırıcı etkisi vardır. Depresyon etkilerini azaltır, protein sentezi sürecine katkı sağlar, tansiyon düzenleyici ve kolesterol düşürücü etkisi vardır. Felç riskini azaltır. Bunlar B on ikinin faydaları. Ve B on ikinin eksikliğinde vücudumuzda neler olacağından bahsediyor. B on iki vitamini vücut fonksiyonlarının düzgün iyileşmesi için büyük öneme sahiptir. B on iki vitamini eksikliği belirtileriyle karşılaşan kişilerin mutlaka doktora görünmeleri gerekir. Önemsenmeyen B on iki eksikliği belirtileri daha büyük hastalıkların habercisi olabileceği gibi vücutta kalıcı hasarların oluşmasına yol açabilir. En sık görülen B on iki eksikliği belirtileri şunlardır. Sürekli yorgunluk ve halsizlik, kol ve bacaklarda uyuşma ve kasılmalar, gerginlik ve depresyon, sürekli endişe hali, görme bozukluğu, dilde şişkinlik ve pütürlü dokusunun düzleşmesi, dilde çatlaklıklar, renk solması ve kilo kaybı, hafızada ve algıda gerileme, konsantrasyon zayıflığı, hareket yeti-, yetilerinde gerileme, güçsüz hissedilme, nefes darlığı. Yeterli miktarda B on iki vitamini ve folik asit almak vücudun genel sağlığı için faydalıdır. B on iki plus vitamini budur. İçerisinde vitamin B üç, E, on iki, B bir, C vitamini ve folik asit de bulunmaktadır. F D A onaylı ve C E sertifikası da bulunmaktadır arkadaşlar. Ve hemen şuradan devam edelim. B on iki vitamininin eksikliğinin zararları genel olarak yavaş yavaş ortaya çıkar. Başlangıç aşamasında bazı belirtiler görülür. B on iki vitamin rezervlerinin tükenmesiyle birlikte hafif depresyon, uyuşmalar, mide bulantıları, solunum yollarında enfeksiyonlar ve unutkanlıklar başlar. Eğer gerekli önlemler alınmazsa çok daha ciddi sorunları gün yüzüne çıkarır. B on iki eksikliği kansızlığa sebep olur. Nörolojik bazı sorunlar doğurur. Unutkanlık, erken bunama, el ve ayaklarda uyuşma, koordinasyon problemleri, bağışıklık sistemi zayıflar, vücudun hastalıklara karşı direnci azalır. Hücre yenilenmesi hızı yavaşlar, cilt hastalıkları görülmeye başlar. Akciğer, prostat ve kolon kanserine yakalanma riskini artırır. Halsizlik, yorgunluk hissi duyulur ve vücut enerjisi düşer. Kalp ve damar yolu hastalıklarına neden olur. Erkeklerde ve kadınlarda doğurganlığı olumsuz etkiler. Kısırlık oluşumuna bile sebep olabilir. B vitamini ailesinin bir üyesi olan folik asit, D N A sentezi ve hücre bölünmesi süreçlerinde önemli yeri olan bir vitamindir.
Folat ya da B dokuz vitamini olarak da bilinir. Folik asidin gerekli olduğu veya ilave alımının gerektiği durumlar şunlardır. Gebelik ve emzirme döneminde, gebelik öncesi dönemde, alkol tüketiminde, bağırsaklardan besin emilimi bozukluğunda, diyaliz yapılan böbrek hastalarında, karaciğer hastalığı olanlarda, folik asit eksikliğine bağlı anemilerde, yaşlılarda, işitme azlığı olanlarda folik asit de yine çok değerli, vücudumuzun ihtiyacı olan şeylerden bir tanesi. Gelelim Onemore melatonin bandına. Evet, melatonin bandımız da şu şekilde. Uyku düzenleyici ve anti-aging etkisi var. Bakalım yine Onemore International kataloğunda melatoninden nelerden, melatoninle ilgili nelerden bahsedilmiş. Melatonin beynimizde salgılanan bir tür hormondur. Beyinden kan yoluyla bütün vücuda kol-, kolayca yayılabilir. Bu nedenle bütün vücudumuzu etkileyebilmektedir. Uzunca bir süredir faydaları bilinen melatoninin son dönemde tekrar gündemde. Uyku düzenleyici ve anti-aging etkisi, migrene karşı koruyuculuğu faydalarından sadece birkaçıdır. Bir taşla iki kuş. Melatonin ve uyku. Yaşlanmanın en güçlü antikoru olarak bilinen uyku, melatoninin başlıca etki alanlarından. Melatoninin sayesinde düzene giren uyku alışkanlığı uzun vadece yaşlanmayı yavaşlatır. Cildi daha sağlıklı tutar ve kişinin daha dinç, genç hissetmesine yardımcı olur. Melatonin esasen gece üretilen bir hormondur. Dolayısıyla ışıklı ortamlarda melatonin üretimi bozulmaktadır. Gece çalışıp gündüz uyuyanlar için doğal melatonin düzeyini korumak oldukça zordur. Vücut gerekli melatonini üretmediği takdirde vücudun ne zaman uyku ihtiyacı olduğunu anlaması son derece zordur. Vücut ısısı da melatoninin üretimi üzerinde etkili. Duş alınca artan vücut ısısı melatonin üretimini desteklerken gastrointestinal sistemin işleyişine bağlı olarak düşük kalorili diyetlerde de melatoninin üretimi artıyor. Bu nedenle düşük kalorili beslenen kişiler daha uzun yaşıyor diye bir dipnot da geçmişler katalogda. Hepimiz yüksek miktarda melatonin ile doğuyoruz ve o nedenle uyku süremiz bebeklik dönemimizde çok uzun. Yaşlandıkça stresten, düzensiz ve inorganik beslenmeden, kirli hava koşullarından dolayı azalan melatonin hormonu nedeniyle uyku süremiz kısılırken uyku düzenimiz de bozulmaya başlıyor. Melatonin vücudun bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bağışıklık sistemi bozukluğu yaşayan insanlarda bu hormonun üretimi ideal düzeyde olmayabiliyor. Melatonin ile ilgili olarak uzmanlar için değişmeyen bir nokta var. Melatonin dışarıdan insan vücuduna girmesi hiçbir risk ve tehlikeye neden olmuyor.
Yine şurada geceleri uykuda kalp daha yavaş atıyor ve kan basıncımız daha düşük. Uyku düzeni bozulduğunda bu fonksiyonlar da bozuluyor. Melatonin üretiminin zengin olduğu kişilerde beyin kalp atışları ve kan basıncını çok daha iyi kontrol edebiliyor diye yine bir e, dipnot geçmişler. Tevfik Dorak, İngiltere'nin Newcastle Üniversitesi'nde kanser araştırmaları yapan bir Türk doktor. Dorak'ın dünya tıp literatürüne geçmiş çarpıcı bulguları var. Bunlardan biri karanlıkla kanser arasındaki ilişki. Körler neden kanser olmaz? Dorak vücudun hücre yenileyici ve bağışıklık sistemi düzenleyici melatonin hormonunu gece salgıladığını hatırlatıp uyarıyor. Karanlıkta uzun ve düzenli uyku bu salgıyı ve bağışıklığı artırıyor. Evet. Onemore Melatonin Plus, Plus'ın içeriğinden bahsedilmiş. Melatoninin Lavender Essential Oil, lavanta yağı ve Rose Essential Oil dediği de gül yağı. Ürünü mutlaka buzdolabında muhafaza ediniz. Sadece dış kullanım içindir. Çalışırken veya araç kullanırken uyumayınız. Sadece vücuda direkt olarak uygulayınız. Göz ve vücudun diğer hassas noktaları ile temastan kaçınınız. Yanık ve yaralı bölgeye uygulamayınız. Hamilelik durumunda dikkatli kullanınız. Hemen şuraya geçelim. İnsan sağlığı için hayati öneme sahip olan melatoninin hormonu, beyindeki epifiz bezinden salgılanan bir hormon olup uyku hormonu olarak da bilinir. En yoğun salgılanma saatleri yirmi üç sıfır sıfır ila sıfır beş sıfır sıfır arasıdır. Temel görevi uyku düzenini sağlayarak vücudun biyolojik ritmini ayarlamaktır. Aynı zamanda çok güçlü antioksidan etkiye sahiptir. Stresin bağışıklık sistemi üzerinde olan olumsuz etkilerini ortadan kaldırarak dinç ve sağlıklı kalmamızı sağlar. Hücre D N A'sını özel bir biçimde korur ve hasara uğrayan hücrelerin kendisini tamir etmesine yardımcı olur. Her birey dünyaya geldiğinde ilk üç ay melatonini anne sütünden alır. Sonrasında kendisi salgılamaya başlar. Melatonin bebeklerde sancı, uykusuzluk ve alerjik reaksiyonları engelleyici etkiye sahiptir. Melatonin hormonu ışığa ve manyetik alana karşı duyarlı olduğundan uyuduğumuz ortam yüzde yüz karanlık olmalıdır ki melatoninin en güçlü şekilde salgılanabilsin. Örneğin görme engellilerde melatonin salgısı en üst seviyede olduğundan dolayı kansere yakalanma riskleri çok daha düşüktür.
Genç ve orta yaşlılarda melatoninin yüksek seviyede salgılanırken yaşlanma ile salgılanma miktarı düşüş göstermektedir. Melatonin bantları tam bu noktada günlük melatonin ihtiyacımızı karşılamak için muazzam bir sağlıklı yaşam ürünüdür. Uygulaması ise kulak arkasına yapıştırılarak çok kolay ve herkesin rahatlıkla yapabileceği şekildedir. Önceden temizlenmiş, kuru ve tüysüz cilt üzerine uygulanmalıdır. Her bir bandın etki süresi yirmi dört saattir. Siz de melatonin bantları sayesinde günlük melatonin ihtiyacınızı gidererek sağlıklı ve güçlü bir yaşama merhaba diyebilirsiniz. Doktor Duha Sertkaya. Şöyle netleştirebilirsem eğer, evet, kendisinin yazısından alıntı yapılmış. Evet arkadaşlar, omega üç, omevia. Hemen biraz da kendisinden bahsediyoruz. Omega üç, vücut için gerekli olan ama vücutta üretilemeyen ve mutlaka dışarıdan alınması gereken yağ asitleridir. Öncelikli olarak balık yağının omega üç yağ asidi ile aynı olmadığı bilinmelidir. Balık yağı alırken de E P A ve D H A oranı yüksek olan balık yağlarını tercih etmelisiniz. Anne sütü de doğal bir omega üç kaynağıdır. Omega üç yağ asitleri vücudumuza almamız gereken temel yağlardandır. Bu inanılmaz derecede sağlıklı yağların vücudumuza özellikle beynimiz için önemli faydaları vardır. Bununla birlikte standart bir batı beslenme düzeni uygulayan çoğu insan yeteri kadar omega üç alamamaktadır. Omega üç yağ asitleri beslenme ile alınması gereken çoklu doymamış yağ asitidir. Omega üç yağ asitleri dünyadaki en kapsamlı çalışılmış besinler arasındadır. Vücuttaki çeşitli sistemlerin sağlığı için fazlasıyla önemli yararları olduğu görülmüştür. Burada da Q-enzim Q on'dan bahsediliyor. Q-enzim Q on olarak da bilinen Q-enzim Q on hücrelerde enerji üretmeye yardımcı olan ve hücrelerin mitokondrilerinde saklanan bir bileşiktir. Mitokondri vücutta enerji üretmekten sorumludur. Ayrıca hücreleri oksidatif hasardan ve hastalığa neden olan bakterilerden ve virüslerden korur. Araştırmalar Q-enzim Q on'in vücutta birkaç önemli rol oynadığını göstermiştir. Temel işlevlerinden biri hücrelerimizde enerji üretmeye yardımcı olmaktadır. Q-enzim Q on, hücreler içerisinde enerji transferine katılan adenosin trifosfatın yapımında rol oynar. Diğer önemli rolü ise bir antioksidan olarak görev almak ve hücreleri oksidatif hasara karşı korumaktır. Aşırı miktardaki serbest radikaller normal hücre fonksiyonuna müdahale edebilecek oksidatif hasara neden olurlar. Bunun birçok sağlık sorununa neden olduğu bilinmektedir.
Ve evet, son sayfamız yaşlanma etkilerine karşı savaşçı. Omega üç yaşlanma etkilerine karşı güçlü bir savaşçıdır. Kalp damar dostu ve cilt yenileyici özelliği vardır. Q enzim Q on ile omega üç bir araya geldiği zaman vücudu doğal bir şekilde korur ve yaşlanma etkilerini en aza indirir. Ayrıca yaşlılıkta sık karşılaşılan beyin fonksiyonlarının azalmasıyla ortaya çıkan unutkanlığa karşı da etkilidir. Yaşlanma sürecince dinç, dinamik ve sağlıklı girme adına omega üç ve Q enzim Q on birleşimi doğal destekçi konumda olacak.